yüz otuz dokuz. Sabit hızlarla A ve B araçları bin sekiz yüz metrelik bir parkurda düzenlenen yarışa aynı anda başlıyor. A aracı beş yüz kırk metre ilerlediğinde B aracı A aracının bir saniye önce bulunduğu noktaya ulaşıyor. Oo. Şöyle bir yol çizelim ilk önce. Tamam. A aracı yarışı on saniye bitirdiğine göre B aracı yarışı kaç saniyede bitirir demiş. Şimdi gençler bakın bir tane yol çizdik. A aracı beş yüz kırk metre ilerlediğinde B aracı aracının bir saniye önce bulunduğu noktaya ulaşıyor. Mesela buradan başladığında A aracı toplamda beş yüz kırk metre yol aldığında A buraya geldiğinde o zaman bir saniye gerisi şöyle, yani o zaman şurası bir saniye dersem arkadaşlarım şöyle pardon şunu güzel yazalım. Burasına bir saniye dersem arkadaşlarım şurası bir saniye dersem B aracı burada. Tamam. Şimdi A aracı on saniyede bitirdiğine göre arkadaşlar A aracı on saniyede bitiriyorsa V A eşittir bin sekiz yüz bölü ondan yüz seksen yapmaz mı arkadaşlarım? yüz seksen, o zaman bunun metre bölü saniye hızı yok mu? E arkadaşlar bu adam beş yüz kırk metre gittiğine göre o zaman beş yüz kırk metreyi beş yüz kırk bölü yüz seksenden üç saniyede almaz mı? O zaman A aracı arkadaşlarım toplamda buraya kadar üç saniye yol mu aldı? Tamam. O zaman B aracı arkadaşlarım geriye kalan bu üç yüz altmış metre değil mi? O zaman B aracı arkadaşlarım bu üç yüz altmış metreyi üç saniyede almayacak mı? Ama hızını bulalım şimdi. V B eşittir üç yüz altmış metre yol alacak. Çünkü niye? A aracının bir saniye gerisinde demiş. Arkadaşlar burası yüz seksen ise burası üç yüz altmış kalmaz mı? Hani o mantıkla düşünebilirsiniz. üç yüz altmış bölü üç saniyeden V B hızını bulalım. yüz yirmi metre bölü saniye. Yani A aracın hızı yüz seksen ile gidiyor. B aracı buradan bak yüz seksen A ile gidiyor. Buradan B aracı yüz yirmi ile gidiyor. Gerçekten de üç saniye sonra B aracı üç yüz altmış metre yol alır. A aracı beş yüz kırk metre yol alır ve A aracının bir saniye gerisinde olmuş olacaktır. Şimdi V B'yi buldum. Bana ne diyor? B aracı diyor yarışı kaç saniye bitirir? Arkadaşlar toplam yarış bin sekiz yüz metre değil mi? Böyle yüz yirmiden. Sıfırlar giderse yüz seksen on ikiye bölersem de on beş mi yapar? O zaman B'nin yarışı bitirme süresi on beş saniye diyeceksiniz dostlarım.